Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese iyi hafta sonları ve şimdiden iyi bir hafta diliyorum. Çok oynak bir haftaya daha başlayacağız. Hem Merkez Bankası'nın P P K kararı olsun hem de jeopolitik gerginliğe dair görüşmeler çok ciddi derecede hızlanmış durumda. Bildiğiniz gibi Mısır'da bir zirve yapıldı Kahire'de. Dışişleri Bakanımız da katıldı. Çok sert ifadelerde bulundu. Ve en önemlisi Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ikili görüşmeleri çok ciddi derecede hız kazandı ve Hamas siyasi büro yetkilileriyle de görüşmeleri var. Bölgede İsrail'e destek veren önemli iki ülke A B D ve İngiltere, İsrail'in tek başına savurgan bir şekilde hareket etmesini şu an engellemeye çalışıyor. Ve gördüğümüz kadarıyla arkadaşlar piyasalarda da özellikle Borsa İstanbul'a bakacak olduğumuzda yedi bin beş yüzlere kadar muazzam bir esneme yaptı. Jeopolitik bir risk tam anlamıyla ortada yok ama Borsa İstanbul'daki fiyatlama, işte Merkez Bankası'nın P P K kararı olsun, bilanço beklentilerinin manipülasyonu olsun ve savaşın gerektiğinden fazla risk teşkil etti havası olsun. Bunlar yeteri kadar arkadaşlar fiziki satışlar olmamasına rağmen robotik işlemlerle birlikte bu seviyelere getirildi ve ana noktada zaten burası bölgeden hafta kapanışı itibariyle de bir tepki aldı ufaktan. Önümüzdeki hafta itibariyle bir miktar daha aşağı yönlü geri çekilmeler olabilir. Ama pazartesi bir pozitif açılış beklentisi var. Tabii burada bilançolarda gelmeye başladı. Burası önemli. İşte burada ikiye ayrılıyorsunuz arkadaşlar. Jeopolitik olumlu haber akışları da illaki gelmeye başlayacaktır diye düşünüyorum burada. Bu benim tamamen kişisel öngörüm. Ve özellikle yine bakacak olduğumuzda Rusya Birleşmiş Milletler'e e, vurulan hastaneye dair uydu görüntülerini paylaştı. Şimdi Mısır toplantısından sonra, yani bu Kahire'de yapılan barış zirvesinden sonra eğer İsrail Karadem, yani kara harekatıyla birlikte Gazze'ye girebilme cesaretini gösterebilirse bu sefer tüm dünyada boykotlar başlayacak. Başta Avrupa, İngiltere ve Amerika'da olmak üzere ciddi derecede kargaşalar başlayacak. Gördüğümüz şu, yani zaten böyle bir kara harekatı riski alınmıyor. Birleşmiş Milletler iki devletli yapı kurulacak diyor. Ee, üst akıl daha doğrusu böyle istiyor arkadaşlar. Ee, şu anda gördüğümüz kadarıyla müzakerelerde hızlanmış durumda. Yardım kapıları da açıldı ama sınırlı yardımlar giriyor. İzleyeceğiz, yani en ufak olumlu haber akışları bile piyasaya ciddi derecede etki edecek. İşte cumartesi akşamı itibariyle Bahçeli'nin açıklaması oldu, Sayın Devlet Bahçeli'nin. Biraz sert, biraz fevri açıklama gibi görenler var bunu. Devlet Bahçeli kendi başına böyle bir açıklama arkadaşlar yapma e, özgürlüğüne sahip değil. En azından ben bunu bu şekilde okuyorum. Bir yerden bir duman var ki tütüyor bu duman. Yani bir yerde bir ateş yanıyor ki bir duman tütüyor. Ee, yani bu işin fazla uzamaması gerekiyor ki dünya ekonomisi de zaten böyle bir jeopolitik gerginliğe hazır bir boyutta değil. Ne Avrupa'sı, ne İngiltere'si, ne Amerika'sı, ne Orta Doğu'su, yani hiçbir ülke geniş kapsamlı bir savaşı kaldıracak boyutta değil. Artı arka taraftan Çin'in ticaretinin sekteye vurulması Çin'i de zaten de devreye sokacak. Orada da işler iyi gidiyor. Bildiğiniz gibi büyüme beklentinin üzerinde vesaire gerçekleşiyor. Yani e, buradan artık çok olumsuzu ben gerektiğinden fazla fiyatladığımızı düşünüyorum. Peki endekse gelelim. Şimdi endekste arkadaşlar ne oluyor sorusuna. Burası kısa vadeli önemli bir destek hattı bizim için. Hayat meyat meselesi ama ana yükseliş trendimize baktığımızda haftalık bazda buradan geçiyor. Burası da tabii hep burayı değerlendirdik. bin üç yüzlerden başlıyor. Gördüğünüz gibi üç defa da trende teması olmuş. Alt band altı bin iki yüz altı bin üç yüzler olarak, yani bu şekilde yıl sonuna kadar bastırılırsa buraya gider mi tartışmaları var. Arkadaşlar birincisi buradan bakacak olduğunuzda sekiz bin beş yüzlerden altı binlere doğru yüzde kaç geri çekiliyorsunuz, buna bakın. Yani bu bir düzeltme eğrisi mi? Tabii bakıldığında ne kadar sert yükselirseniz o kadar sert düşersiniz. Ama gördüğümüz kadarıyla bu bir halen geçerli düşüş hattını onaylamıyor. Yani yedi bin beş yüzün altında kalmadığımız sürece onaylamıyor. Ama tabii zayıflama emarelerini gördük. Bunları da belirtelim tavsiye niteliği olmadan. Şöyle bir uyumsuzluğumuz vardı. Gördüğünüz gibi üç yükselen, üç düşen. Bu saatlik ve günlük bazda değil bu görüntü arkadaşlar. Haftalık bazda şöyle de bir tepeden sat sinyali oluşturduk. Şimdi burada neye dikkat edeceğiz sorusuna. Tabii yine burası işte dananın kuyruğunun koptuğu nokta arkadaşlar. Burada eğer hisselerinizi ben endekse göre takip yapıyorum diyenler var ise burada işte o zaman seçimler çok çok önem arz edecek. Mesela Sasa hissesini endekse göre değerlendiremezsiniz. Bunu örnek olarak daha önce verdik, yine veriyorum. Ee, Türk Hava Yolları'nı endekse göre değerlendirebilirsiniz. Çünkü burayla hemen hemen grafiği birbiriyle aynı ve hatta Türk Hava Yolları biraz daha yukarı yönlü gidiyordu. Şimdi Türk Hava Yolları örneğini ben niye veriyorum size bakın. Düşmez diye bir mevzu var burada. Şimdi niye düşmeyecek? Yani Türk Hava Yolları niye düşmeyecek? Ya da aşağıda kalan baskılanan kağıtlar niye yükselmeyecek? İşte buradaki momentumun nasıl ilerlediğini, hangi hisselere ne derece hacim yaptırıldığını, endeksle birlikte hareket eden kağıtlara çok fazla dadanmayın arkadaşlar. Gidip de ben endeksle hareket edecek diye Türk Hava Yolları eğer alırım diyor iseniz o zaman devam. Türk Hava Yolları almaya devam. Yani Türk Hava Yolları yüz seksen liralara kadar şu anda zaten geri çekileceğini ben aylar öncesinden dile getirdim.
Destek noktalarını da değerlendirdik. Kanalda da izlemeyenler varsa izlesin. Hemen hemen her Borsa İstanbul videosunda bunu izah ettim. Şimdi bilançolara baktığımızda Petkim üç yüz elli milyon kar etti. Ereğli üç milyon, e, üç milyar zarar etti arkadaşlar. E, önümde baktığımda. Şimdi neden bunları söylüyoruz? Mesela Ereğli. Şimdi Ereğli'nin grafiğine baktığınızda endekse göre hareket ettiğini zaten görebiliyorsunuz. Hemen hemen paralel bir şekilde. Daha da aşağı gider mi sorusuna gidecek havasını gösteriyor. Çünkü burada da haftalık bazda ciddi derecede bir uyumsuzluk var. Bakın örnek bunlar. Ama şimdi ben bunlara istinaden şimdi gidin size Ereğli hava yollarını satın vesaire ben demiyorum. Ya da gidin Sasa'yı alın demiyorum. Daha düşük, daha geri kalmış, e, döviz borcu yükümlülüğünü tamamen sıfırlamış, böyle riskleri olmayan kağıtları analiz ettiğimde siz yanlış anlıyorsunuz. Zannediyorsunuz ki bu adam bu şirketlerle anlaşıyor. Şirketler buna parayı veriyor ve bu da analizi yapıyor mantığıyla ilerliyorsunuz. Google'a yazacaksınız. Borsa İstanbul'da ne kadar şirket varsa ya da mevsimsel etkilere göre bunu ayıracaksınız. İşte kış sezonunda, kış mevsiminde hangi şirketler daha ön planda olur? İşte enerjiler, fosil yakıtlı enerjilere bakacaksınız. Gıda firmaları bakacaksınız. İşte bir gerginlik var şu anda, savunma sanayi hisselerini açıp bakacaksınız. Bunlar ne şekilde ilerliyor? Ya da fiyatlar dipte mi? Ve en önemlisi hisselerinizi takip ederken dolar bazındaki grafiklerine muhakkak ki muhakkak bakın arkadaşlar. Bunu ücretsiz bir şekilde TradingView'den bakabilirsiniz. Bu zor bir şey değil. Ve en önemlisi algıdan çok yüksek hacimli, popülaritesi çok yüksek kağıtlardan bir süre uzun durmanın ne kadar önemli olduğunu zaten yaşıyorsunuz ve yaşamaya da devam edeceksiniz. Türk Hava Yolları zaten bunun en büyük örneği. Şimdi iki yüz yetmiş liralardan ne oldu da iki yüz liralara geldik sorusunu bir kendinize bir sorun. Çok geç olmadan. Ve tabii yabancı girişi olacak mı olmayacak mı? Arkadaşlar Merkez Bankası bildiğiniz gibi bir faiz kararı verecek. Beklenti beş yüz baz puan ama Mehmet Şimşek'in açıklaması pozitif reel faizi artık yakınız demesi iki yüz elli şeklinde bir faiz artırımı yapacak gibi yorumlanıyor. Bu iyi mi olur derseniz en azından kurun otuz lira hattına giden önünün açılması gerekiyor. Kur baskısını yirmi sekiz ile sonlandırmamız gerekiyor. Burası önemli bir nokta. yirmi sekizin üzerine kuru gönderebilmemiz için beş yüzün altında faiz artırımlarına ihtiyacımız var. beş yüz ve sürpriz bir şekilde üzerini beklemiyorum ama gelir ise beş yüz dahi olmak üzere yirmi sekiz hattı kur tarafında çalışır ve yabancı girişinin bir miktar daha girişini ekstra bir şekilde geciktirir ve seçim sonrasına kadar sarkıtabilir. Bunu da belirteyim.
Eğer yabancıyla ben yola devam edeceğim, burada bu hikayeyle hareket ediyorum diyenler varsa durum benim açımdan özetlenecek olduğunda bu şekilde. Ama ben endeksin bu denli geri çekilmelerini tamamen bir fırsat olarak görüyorum. Fırsat olarak değerlendiriyorum. Siz ya da bir başkası nasıl değerlendirir ben bilemem. Ee, ama grafiği şöyle saatlikte vesaire incelediğinizde, mesela bir saatlikte incelediğinizde Borsa İstanbul'un grafiğini arkadaşlar şöyle, hatta şu logaritmi de kapatayım. R S I'ye baktığınızda on sekiz seviyelerine kadar inmiş. Şimdi en son on sekiz seviyelerine nerede inmiş R S I? Bakıyoruz. on altı on yedi seviyelerine, yani şöyle hatta on beşlere kadar inmişiz şu bölgede. Burası neresi? Burası dört bin iki yüz dört bin üç yüz hattı. Yani deprem düzeltmesiyle birlikte görülen en dip seviye. Şimdi burada da hemen hemen buna benzer bir görüntü oluşturuldu. Biraz zıt, biraz tersi oldu ama, e, söyledik zaten buradaki gidişatta, e, biraz zaman alacak dedik ve belli başlı haber akışlarına dayandırıldı. O yüzden dikkatli olun. Yani grafikleri bütün zaman dilimlerinde inceleyerek yardımcı araçlardan da zaten destek alabilirsiniz. Her şeyin hakkınızda hayırlısı olsun. Ee, endekste bir değişim olmak zorundaydı. Bu değişim şimdi çok güzel bir şekilde yapıldı. Ha, Türk Hava Yolları hiç gitmez mi bundan sonra? Gider kardeşim. Niye gitmesin? Ama önemli ölçüde geri çekilecek. Çünkü gerektiğinden fazla gitti zaten. Yani gerektiğinden fazla pozitif fiyatlattırdılar. Buna birçok hisse de zaten peşine takıldı gitti. Başta e, enerji hisseleri olmak üzere bunlar yenilenebilir enerji kaynaklarıyla faaliyet gösteren ve bunlara tedarik sağlayan firmalar da zaten bütün yaz boyunca uçtu resmen. Ha, bunları zaten biz bekliyorduk. Bizim için sürpriz olmadı. Şimdi enerjileri ikiye böldük. Gıda tarafı savaş gerginleşir ise, yani jeopolitik bir riske dönüşür ise perakende gıda zaten bulunmaz bir nimet olur. Yani hazine olur. Ee, burayı da perakende gibi ikiye bölerseniz iyi olur. İşte savaş olur mu olmaz mı ya da bu tarz gerginliklerle mi devam ederiz? Buralarda böleceksiniz. İşte konut tarafı çok tartışılıyor. Arkadaşlar faizlerin bu kadar yüksek olduğu bir dönemde sektörden çok bir şey beklememek gerekiyor. Örneğin faizlerin çok arttığı bir noktada, banka gelirlerinin düşeceği bir noktada bankalardan da çok bir şey beklememek gerekiyor. Özellikle kamu bankalarına dikkat edilmek. Bunlar pozitif ayrışır diye de belirtmiştim. Seçim öncesi piyasada bir canlandırma hareketini kamu bankaları üzerinden gösterebilirler dedik. Bu da bankaların bilançolarını, özellikle kamu bankalarının, yani, e, özellikle değil sadece kamu bankalarının bilançolarına ekstra pozitiflik yansıtabilir dedik ve endeksteki kamu bankalarına baktığımızda özel bankalardan son bir iki haftadır ben pozitif ayrıştığını takip edebiliyorum. Sizler de takip edin. Yani videolardaki Yapmış olduğumuz açıklamalara dikkat edilirse iyi olur. Yani ben sizler adına faydalı olabilecek fikir ve öngörüleri paylaşıyorum. Ve stratejilerimizde de değişen bir şey yok. Ama yatırımlarınızı artık endekse göre şekillendirmeyeceksiniz. Ha, endeks gitmeyecek mi? Gidecek. Bu endeks yirmi binlerden aşağı zaten durmaz. Ama biraz zamana ihtiyacımız var. Bunu bir anda beklemeyeceğiz. Çünkü biz dört bin seviyelerinden geldik bu noktalara. Ee, yıl sonu beş bin yedi yüz elli, beş bin altı yüzler gelmez, anca gelir diyenler vardı. İşte gördüğünüz gibi hikaye, hepsi hikaye yani. Arkadaşlar bu fırsatları iyi değerlendirmeniz gerekiyor. İyi alımlar yapmanız gerekiyor. Sektörleri iyi belirlemeniz gerekiyor. Ee, tabii kurun hareketini de iyi kestirmeniz gerekiyor yabancı girişi için. Şu anda iki yüz altmış iki yüz yetmiş dolar seviyesinde bir Borsa İstanbul var. Yani bu ucuzluk kabul edilebilir bir ucuzluk değil. Yani böyle bir iskonto zaten yok. Bakalım izleyip göreceğiz. Ben hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Yeni haftada görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.